Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Modern insanın paradoksu konusunu bugün işleyeceğiz. Günümüzün en e, ağır anlam kaybı, en büyük dejenerasyon, e, modernitenin insanların anlam dünyalarını insanlar farkına varmadan e, içine daldıkları bir bataklık ortamı var. İnsanların anlam dünyaları işgal edilmekte. Anlamsızlık girdabını bir e, anlam diye benimseme ya da farkında olmadan labirentin içerisinde dolaşan bir e, oluşum meydana gelmektedir. Dünyanın tamamını e, kuşatmış olan bir e, yapı, esaret altına almış olan bir süreç kendini göstermekte. Modernite Batı kavramlarından biridir. E, Batı'nın özellikle emperyalizmin somut etkisinin e, bilim ve teknolojinin gelişmesine bağlı olarak farklı kavramlar üzerinden Doğu'nun e, anlam dünyasına Batı'nın yön vermesi, dizayn etmesidir. Akıl oyunlarının labirentinde çıkmazı, akıl oyunlarının labirentinde çıkmazı kurtuluş sanmak. Doğuda ya da farklı coğrafyadaki insanların hayata, olaylara baktığında bir e, anlam dünyasını farklı coğrafyaların etkisi, farklı merkezlerin e, yönlendirmesiyle, e, toplum mühendislikleriyle insanların e, tercihleri, insanların e, yaşayışları ya da insanların benimsedikleri olaylara baktığımızda birçok şeyde insanların anlam dünyasının üzerinde, insanların anlam dünyası üzerinde Batı'nın etkisi olduğunu görmekteyiz. Evet, modernitenin insanların anlam dünyası üzerindeki etkisini konuşmaya çalışacağız. Ee, birçok unsur, Batı'nın elindeki imkanların gelişmesi, haberleşme imkanlarının etkisi, e, internet üzerinden ya da tüketim çılgınlığıyla bağlantılı e, birçok e, unsurun etkisiyle insanların anlam dünyalarına, kültürlerine, ideallerine e, insanlar farkında olmadan farklı sahalarda, farklı mecralarda insanların hayatı şekillendirilmektedir.
Ee, insanlar toplumların e, anlam dünyalarını nasıl yönlendirebilir? Algı oyunlarının etkisi, toplum mühendisliklerinin etkisiyle belirlenen insanların duygu ve düşünce merkezlerine nasıl yön verilebilir? Ee, zihnin yapısı çok karmaşık bir bütünlük arz ettiği için bunun farkında olan Batı, insanların ya da toplumların anlam dünyasını hangi alana nasıl kanalize edebilir? Özellikle kavramların içini boşaltması, kavramlarla birlikte insanlara sunduğu değerlere baktığımızda e, birçok değerin e, keyfiyetinin, derinliğinin insanlara ulaşmasında altyapısının Batı e, merkezli olarak farklı tarafa çekilmesi ya da farklı e, mecraların ya da merkezlerin kavramların içini farklı tarafa çekmesinden dolayı insanların hayata bakış açıları karanlık gözlükler arkasında olmaktadır. Yani kişilerin anlam dünyaları, zihinsel yapıları çarpıtıldığı için yaşanan şeyler de insanları farklı taraflara savurmakta, insanların anlam dünyasında, ruh yapısında değerin kaybolduğunu görmekteyiz. Ruh nasıl ki bedeni canlı kılan bir özellikse ve böyle bir özelliği bulunmakta, insanın anlam dünyasını, zihinsel yapısını da sağlam bir şekilde ayakta tutan da kavramlardır, değerlerdir, e, dini inancıdır, kültürüdür, hayata bakış açısı, vicdanıdır. Bilimin ve teknolojinin hayatı kuşatmasına baktığımızda e, bilim ve teknoloji olmazsa olmazdır. Fakat bilim ve teknolojinin anlam dünyasına geçirilen çarpık bir gömlek var. Çarpık bir mantalite var. Kendi batının çıkarları doğrultusunda toplumları, dünyanın tamamını sömürmek, e, popüler kültürün etkisiyle insanları köleleştirmek için çılgın tüketim kültürünü insanlara bir değermiş gibi sunmaktadırlar. Ve insanlar da bunun gönüllü neferleri olmaktadır. Sorgulama yok, eleştirme yok, e, kaynak üzerinden Allah'ın ölçüsü, Resulün yaşayışıyla bağlantılı olarak sorgulama, tartma melekesini insanlar yitirdiği için sorgulamayan bir e, ya da toplumlar e, çok kolay bir şekilde Batı'nın ağına takılmaktadır. Anlam dünyalarını yitirmektedirler. Yani bu e, üç aşağı beş yukarı az ya da çok e, toplumun geneli ve hayatımıza da etkisini görmekteyiz. İdeallerimiz, e, yaşayışımız, e, konfor tarzı hayatımızın yaygınlaşması, tercihlerimiz, e, elimizde var olan imkanları e, görmeden daha büyük seviyeye abanmak, çılgınca çalışmak, yedi yirmi dört yetmezmiş gibi daha fazlasına gece gündüz koşturmak, bu çılgın tüketimin, e, çılgın tüketim ağlarının körüklemesidir ve insanların da e, görünmez ağlarla kolunun kanadının bağlanmasıdır. Kavramlardan bahsetmiştik. Kavramlara baktığımızda insanların çılgınca tüketime sevk edilmesi, geçmiş dönemlerde e, insanların çok tüketilme, çok tüketimi e, daha sağlıklı olacağı, daha fazla beslenmesi, her şeyden yemesi, ölçüsüzce yemesi, e, yemek öğünlerinin çok e, arttırılması, beşe altıya çıkarılması ve insanları obezite kapsamına götürdükleri için daha sonraki süreçte de e, insanları sağlıklı yaşam ya da sağlıklı beslenme diye insanları diyet merkezlerine çekmeleri. Yani geçmiş dönemlerde mesela toplumların yaşayışına baktığımızda insanlar e, yaşayışları ya da ne diyeyim e, insanların boyu, kilosu, ebatına baktığımızda kilolu insanların propagandası yapılırken günümüzde ise fit insanların bayanlar üzerinden bir anlam dünyası oluşturulmakta. E, ya da moda sektöründen ya da kozmetik sektöründen insanların anlam dünyasına insanların sadece dış görünüşünün, görüntüsünün e, kayda değer bir özellik, bir unsur gibi sunulması, e, dışarıdan odaklı, dış merkezi olarak insanların anlam dünyasını çarpıtarak e, kişilerin karakteri mi, kişiliği mi yoksa kişilerin portresi ve kaportası, e, dış görüntüsü mü önemli? Baktığımızda geçmişte kişilik ve ahlak değer iken günümüzde ise görüntü ve görünümün çok daha değerli olduğu insanlara sunulmakta. Yani böylesi e, çarpıtmalar, böylesi çarpıtmalar kesinlikle yanlıştır. E, dış odaklar merkezidir. E, ve insanların anlam dünyasını işgal etmek, etmektedirler. Yani özellikle e, geçmiş zamanda baktığımızda özellikle coğrafi keşiflerden sonra e, kapitalizmin farklı bir veçesiyle insanların anlam dünyalarını köreltmesi ve kavramlarının içini boşaltmasıyla insanları tabiri caizse sürüleştirmenin daha kolay olacağını ve insanların e, emeklerinin sömürülmesi, o toplumun yeraltı ve yerüstü kaynaklarını daha iyi sömürmek, gelişmelerinin önünü kesmek gibi e, çok büyük hedeflerle insanların görünmez unsurlar üzerinden anlam dünyalarına kesinlikle e, seferberlik yapılmıştır. Yani saldırı e, çok hassas noktadan İslam alemi, farklı coğrafyadaki insanların anlam dünyalarına çok sinsi saldırılar olmuştur.
Yani bunu çok iyi bilmeden, Batı'nın anlam dünyası bilinmeden Müslümanların e, kendi değerlerinin farkında olması, gençliğe yön vermesi, gençliğin anlam dünyasında e, sağlam bir paradigma oluşturması, ilke oluşturması, Allah'ın ölçüsünün e, günün şartları içerisinde insanlara e, neden insanlara cezbedici yönünün azalması, neden artmıştır? Neden deizme çok fazla bir kayış var? Neden ateizme kayış var? Neden satanizme yönelen bir gençlik var? Neden toplumsal yapıda barış değil de e, şiddetin, aksiyonun, şehvetin çok fazla körüklenmesiyle toplumsal yapının ve kültürün bozulması var? Yani buna neden Allah'ın ölçüsü, Resul'ün sünneti neden bir sihirli değnek gibi dokunduğunda etki etmemektedir? Neden toplumun arayışı, toplumun sancısı Allah'ın ölçüsü olmamaktadır? Yani bunlar sorgulanması lazım. <clears throat> Evet, ee, insanın anlam dünyası çarpıtıldığında insan doğadan da kopan bir varlık olmuştur. Doğaya karşı saygısı olmayan, bitkiye, hayvana ve sonuçta en hassas varlık olan insanın insana saygılı olması, değer vermesi anlam kaybına maruz kalmaktadır. Yani şu dünyada en kıymetli varlık, Allah'ın yarattığı varlık, eşref-i mahluk olan insandır. İnsanın anlam dünyası bozulunca her şey bozulur. Yani tuz artık kokunca her şey ifsad olur, her şey bozulmaya başlar. Ee, İslam alemine baktığımızda İslam alemi Batı'nın gerçekten sorgulamadan en büyük taklitçi toplumlarına dönüştürülmüştür. Arkadaşlar konuştuğum için cevap vermem biraz zor oluyor. Kusura bakmayın. Herkese selamlar. Ee, ister istemez ikisini birlikte götürmek zor. Ben konuyu işlemeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Evet, doğadan kopan, ölçüsünü yitiren, e, yaşamayan, koşturan e, bir savruluşun içerisinde insanın bu hayatı anlamsız bir hayatı anlam diye benimsemesi gerçekte insanın anlam dünyasının büyük bir dejenerasyona maruz kaldığını, büyük bir darbe aldığının göstergesidir. Toplumsal yapıya baktığımızda yedi yirmi dört bir koşuşturmaca var ve bu koşuşturmacada kesinlikle insanlarda bir tatminsizlik var. İnsanın sorgulayan bir yapısı elinden alınmış, düşünmeyen, koşuşturan, e, ekonomik olarak da tatmin olmayan, evlerimizi saraya çevirme derdindeyiz. Daha lüksün derdinde koşma var, lükste bir sınır yok. Yani anlam dünyası bozulduğu için, anlam dünyası çarpıldığı için insan da e, kendi varoluşçuluk değerlerini, anlam dünyasını bir kenara bırakıyor ve dünyanın peşinde yedi yirmi dört koşturması da batıdan gelen e, toplum mühendisliği, anlam yönlendirmesi, e, algı yönlendirmesinin etkisiyle İslam dünyasında da dünyevileşme yoğun bir şekilde artmıştır. Yani bunu öyle sinsi e, propagandası yapılmaktadır. Televizyonlarda yedi yirmi dört propagandası yapılmakta. İnternet üzerinden bu e, yönlendirme çok fazla yapılmakta. İnsanların psikolojisi ve sosyolojisi çok iyi bilindiği için e, Batı patentli birçok e, ya da Batı'nın e, yerel merkezdeki distribütörlerinin etkisine baktığımızda oluşturdukları filmlere bakıyoruz. Merkezlerinde şiddet var, şehvet var, şöhret var, lüks tüketim var. Yani ruhu çekilmiş bir propaganda var. Değer yok, insan olmak yok, ahlak yok, güzellik yok, merhamet yok, iyilik yok. Yani tamamen içi boşaltılmış anlamsızlıklar girdabında insanları zihinsel olarak köreltme var. Evet arkadaşlar, İnsanı insandan koparmak, yalnızlığa mahkum etmek, insanlar içinde yapayalnız anlamsız savruluşa insanı mahkum etmek. Ve toplumsal yapıda baktığımızda insan değerli bir varlıktır. Allah insana merhamet ettiği için Resuller göndermiştir. En son Allah Resulü de e, insanlığın kurtuluşu için, güzel ahlakı tamamlamak için hadis-i şerifte de belirtiyor. Kur'an-ı Kerim'de de e, Allah belirtmekte güzel ahlak üzeresin. Güzel ahlakın tamamlanması, ahlak bir insanın sadece boynunu büküp bir kenara oturup tesbih çekmesi değildir. İslam'ın ölçüsünde ahlak, merhameti kesinlikle sonuna kadar devam ettirmek, adaletli olmak, zalim olmamak, insan olmaktır. Toplumsal barış için, insanlık için çabalamaktır. Mal yığıp servet ve lüks için yaşamak değildir. Ama batıda baktığımızda mal mücadelesi var. Daha fazla mal yığma, daha fazla görüntü, servet, e, şehvet, albeni ve renklilik için bir yaşayış var. Gece gündüz insanların sadece nefsani bir hayatı var. Haz, hız ve çılgınlık var. Adrenalini en yüksekte yaşayarak toplumsal yapı içerisinde mutluluk maskesi takarak topluma mutlu kendini gösterme derdi var. Yani bu şekildeki yaşayışlar İslam toplumuna da pembe diziler üzerinden ya da yabancı diziler üzerinden çok güzel pompalanmakta ve toplum da bunu muteber görüp bu yaşayışı, lüks yaşayışı putlaştırmıştır. Bakın, metayı, maddeyi ve lüks hayatı putlaştırıp tapan insanlar var. Yani insanlar bunu e, itiraf etmeseler de yaşayışın bütünlüğünü bu kuşatmıştır.
Allah insanların davranışlarına bakacak, sözlerine değil. Davranışlarımız nerede? Davranışlarımız bizi nereye götürüyor? Allah'ın ölçüsüne, ahirete mi? Yoksa dünya merkezi kapitalizm girdabında ölüme mi götürüyor? Merhametten, ahlaktan, insanlıktan sıyrılan yapay zekalar gibi ruhsuz çırpınışlar toplumsal yapıda çok fazla. Yani insanlar tabiri caizse zombileştirilmektedir. Düşünmeyen, sorgulamayan, varlığı sorgulamayan, hayatın manası ne olduğunu anlamadan bir yaşayış. Yani insanın bir hayat içerisinde silkelenmesi lazım, sorgulaması lazım. Bu koşturmaca, bu koşuşturmacalar, bu çılgınca sağa sola savrulmalar niçin? Hayatın anlamı nedir? Niçin yaşıyorum? Belli bir noktadan sonra bir ölüm var. Ölümden sonraki hayat nedir? Bunları niçin yaşıyorum? Sadece inandım demek de insan sınan, sınanmayıp da bırakılacağını mı zannetmekte? Bu doğrultuda mealde geçmektedir Allah'ın ayeti, Allah'ın ölçüsünde. Sadece inandım demekle kişi kurtulamaz. Allah'ın ölçüsü tevhidi bir anlayışın olması, iman ve salihatın kişinin hayatını en güzel şekilde şekillendirmesi, Allah'ın kulundan istediği inandığını kişinin ispatlamasıdır. Yani inandığımızı söylüyoruz fakat yaşayışımız kapitalistçe. İnandığımızı söylüyoruz, sosyete hayatını taklit ediyoruz. Takip eden arkadaşlar teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Dersimize devam ediyorum. Direkt cevap veremediğim için kusura bakmayın. Evet, modernitenin insanın anlam dünyasına en büyük darbelerinden biri de A V M'ler, çılgın A V M'lerin insanlara tapınak olarak benimsetilmesi. Yani insanlar gerçekten anlam dünyalarında baktığımızda insanın e, zihinsel olarak bir arayış sürecinin olması, aklını sonuna kadar kullanması, Allah'ın ölçüsüne emek vermesi, Resul'ün sünnetini bilmesi, tabiatı gözlemesi, tabiattaki bitkilere, hayvanlara, ekosistemin işleyişini görmesi, varlığı sorgulaması ve kendi anlam dünyasını şekillendirmesi lazım. Anlam dünyası sağlam bir şekilde inşa olmayan insanlar çok kolay bir şekilde deizme, ateizme, satanizme ya da farklı alanlara çok kolay savrulmaktadır. Yani dinin insana sunduğu anlamı